Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iPhone altı S Plus incelemesi gerçekleştireceğiz. Bu cihaz iphone altı S Plus on altı gigabaytlık versiyonu. iki bin yirmi bir yılında iki bin yirmi ikiye girmek üzereyken bu cihaz hala alınır mı? Bunun hakkında kısaca bilgiler vereceğim. İsterseniz öncelikle bir teknik özelliklerinden bahsedeyim. Arkadaşlar öncelikle beş nokta beş inç bir ekranımız var. Benim cihazım dediğim gibi on altı gigabayt depolamaya sahip. Bu telefonun otuz iki, altmış dört, yüz yirmi sekiz gigabaytlık versiyonları da var arkadaşlar. iki gigabayt RAM'im bulunuyor telefonumuzda. iki bin yedi yüz elli miliamper batarya. Hızlı şarj desteğimiz yok. beş G yok. dört buçuk G desteğimiz var. Çift hat desteğimiz de yok dediğim gibi. Ya şunu söyleyeyim arkadaşlar, hala e, baktığımda fiyatlarını otuz ikisini dört bin, altmış dördünü dört bin üç yüz civarı bir fiyata satıyorlar da bu fiyatlar tabii ki verilmez ama ikinci elde hala alınabilir, onu söyleyeyim size. Çoğu oyunu, çoğu işlemi çok rahat bir şekilde gerçekleştirirsiniz. Telefon arkadaşlar iki bin on beşin Ekim ayında çıkmış. Yaklaşık beş sene olmuş, hatta altı sene olmuş diyebilirim yani. Ama hala çok performanslı bir şekilde çalışıyor. Yani çok performanslı ve performanslı şekilde çalışıyor diyeyim size. Yani çoğu işinizi görür. Dediğim gibi ekranı beş buçuk inç I P S bir panelimiz var arkadaşlar. Full H D bir ekran, dört yüz bir P P I değerine sahip. altmış Hertz ekran yenileme hızımız var. Gördüğünüz gibi. Bununla beraber e, ekran kasa oranımız tabii ki düşük. yüzde altmış yedi civarı, bakın zaten şuradan çerçeveleri de görüyorsunuz. Ama onun harici şık bir telefon gördüğünüz gibi. E, isterseniz iç donanımına geçelim. E, Apple'ın A dokuz işlemcisi var içinde arkadaşlar. bir nokta seksen dört gigahertz iki çekirdekli bir işlemci bu. Bununla beraber grafik işlemcisi PowerVR G T yedi bin altı yüz. E, bu işlemcimiz on altı nanometre. E, on altı nanometre. E, bununla beraber e, AnTuTu puanımız da yüz otuz yedi bin dört yüz ama AnTuTu puanına takılmayın. Bu telefon gayet stabil çalışıyor iOS'tan dolayı. Dediğim gibi on altı gigabayt hafızamız vardı. iki gigabayt RAM'imiz var telefonumuzda. Şöyle göstereyim size gördüğünüz gibi. Ya bu telefonu bilmeyen yoktur. Pek özelliklerini anlatmaya da gerek yok ama yine de belki almayı düşünenler varsa bir bilgi sahibi olsunlar istiyorum. Bakın şurada on iki megapiksellik bir kameramız var. Telefonun bence en iyi özelliği optik e, görüntü sabitleyici var arkadaşlar. Bu çok iyi. Videoda hani yolda yürürken video çektiğinizde, hareketli videolar çektiğinizde telefon abuk subuk sallanmıyor. Sabit bir şekilde kalıyor. Bu da çok iyi bir özellik bence. Hala dört beş bin liralık telefonlarda bu özellik yok. Onu söyleyeyim size. Şurada dual ledimiz var dediğim gibi. Bu arada dört K otuz F P S videolar çekebiliyor. E, bin seksen p'de altmış K, altmış F P S videolar çekiyor arkadaşlar. Ben genelde bin seksen altmış F P S kullanıyorum, gayet iyi. Dediğim gibi arkadaşlar hem O I S var hem E I S var. Dijital görüntü sabitleyici, optik görüntü sabitleme ikisi de var cihazda. E, genelde bin seksen p altmış F P S videolar işinizi görecektir. Ağır çekimde de yedi yüz yirmi p, e, iki yüz kırk F P S, e, bin seksen p yüz yirmi F P S var arkadaşlar. Ön kameramız da burada beş megapiksel. O da yedi yüz yirmi p otuz F P S videolar çekiyor. Sanal flash da var dediğim gibi, karanlıkta çektiğinizde ekranı parlatıyor, o şekilde çekiyor. Hani çoğu, şöyle söyleyeyim, hani Apple fanı değilim ama çoğu Android cihazdan, yani beş bin liralık altı bin liralık cihazdan hala stabil çalışıyor. Gerek videosu olsun, gerek, e, performansı olsun gayet iyi kalite olarak. Günümüzde sadece size, e, eksi gelecek şey ekran gövde oranı, o kadar. Onun harici pek bir eksisi yok. Hala şık bir cihaz. Şöyle bakabilirsiniz. Biraz benimki yıpranmış ama gayet iyi. Şimdi isterseniz, e, şöyle yapalım. Bu telefon niye alınır? Öncelikle onu söyleyeyim size. Kimler almalı daha doğrusu. E, sosyal medyada video, e, içerik üretiyorsanız, hani çok da bütçe, bütçem yok diyorsanız bu telefon alınır arkadaşlar. E, video performansı gayet iyi. Onun harici oyun oynuyorum diyorsanız o zaman da alınır. Ben bir video daha çektim, onu da paylaşacağım YouTube'da P U B G ile alakalı. P U B G'de oynatıyor cihaz. Gayet iyi bir şekilde. Hiçbir şekilde sorun çıkartmıyor. Ama dediğim gibi eski bir cihaz, onu söyleyeyim. Batarya değiştirmeniz gerekir. Aldığınız ikinci el, yani zaten şöyle söyleyeyim size, ikinci el almanız lazım. Sıfır almayın tabii, dört bin lira verilmez bu telefona. İkinci el alacaksınız. Ee, yaklaşık bin beş yüz bin altı yüz liraya bulabilirsiniz bu cihazı. Şimdi isterseniz, e, eksi yanlarını anlatayım size. Bir kere batarya. Şöyle söyleyeyim. Batarya değiştirdiğiniz zaman, e, Deji marka bir batarya aldım ben cihaza. Şu an memnunum. Ama onun harici kendi bataryası artık bayağı bir eskimiştir. Hani kullanılacak gibi değildir. Bataryası tatmin etmeyebilir sizi. Ama Deji marka bataryayı alırsanız günü çok rahat çıkartır. E, hafıza konusuna gelelim isterseniz. Benim cihazım on altı gigabayt. Bunu kesinlikle tavsiye etmiyorum. on altı gigabayt almayın. Kesinlikle yarı yolda bırakın. Hele oyun oynuyorsanız hiçbir şekilde yetmez. Bunun harici bak, başka eksi diyebileceğim yönü, şunu eksi derdim ama sağ olsun Apple gayet iyi çalışıyor o konuda. Güncelleme, son sürümü de aldı ürün. Gayet iyi. beş altı senelik cihaza göre son sürüm olması çok iyi.
Dediğim gibi arkadaşlar en aşağı otuz iki, hatta otuz iki bile yetmez ama hani gene kurtarır. En aşağı otuz iki gigabayt olması lazım cihazınızın. on altı almayın. Ha, on altı nasıl kurtarır onu da söyleyeyim. Oyun oynamıyorsunuzdur. Sadece WhatsApp falan kullanıyorsunuzdur. Resim çekiyorsunuzdur. Şöyle yaparsınız. iCloud zaten size beş gigabayt veriyor. Bir de Google fotoğraflar var. Oraya da yedek alırsınız. Biraz da oradan gelir. Biraz da kendi hafızası derken idare edersiniz. Ama oyun da oynarım ben diyorsanız bu telefonun on altı gigabaytlık versiyonunu almayın arkadaşlar. Kesinlikle sizi tatmin etmez. İsterseniz bir şöyle şeylere gireyim, görün telefonu da. Performanslı mı çalışıyor. Ha şunu da bilin arkadaşlar. Ee, telefonun servis diyordu bataryası. Ben yeni değiştirdim. yüzde yüz oldu şu an bataryası. Hatta şöyle bir göstereyim size. Pil. Bakın gördüğünüz gibi yüzde yüz. Şu an telefon çok iyi. Acayip seri bir şekilde çalışıyor. Onu söyleyeyim size arkadaşlar. Hani kesinlikle yarı yolda bırakmaz. Gayet seri çalışıyor bataryayı yeniledikten sonra. İsterseniz şöyle tekrar uygulamaları açalım. Bunu açmıştık zaten. Spotify'ı açayım size. Denemek amaçlı. Evet. Şöyle gelelim. Şuradan bir N on bir falan açalım. Hani en azından görün arkadaşlar performanslı mı çalışıyor, nasıl çalışıyor. Bilgi sahibi olursunuz. Trendyol açalım. Zaten günlük kullanımda genelde bu uygulamaları kullanıyorsunuz. Facebook'u da açabilirim sizin için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet seri. Hiçbir şekilde takılmıyor. on altı gigabayt olmasına rağmen tabii şu an bu P U B G olduğu için hafıza falan kalmadı telefonda, onu söyleyeyim. Sileceğim tabii ki. Videosunu çektim. Şöyle Twitter'a da girebilirim görmeniz açısından. Evet arkadaşlar gayet seri. Hala gündelik kullanımda işinizi çok rahat görür cihaz. Şimdi kısaca toplayalım arkadaşlar. Fazla da videoyu uzatmak istemiyorum. Yeni cihaz almayı düşünenler varsa, yeni telefon almayı düşünenler, çok da bütçesi olmayan, olmuyor yoksa bütçeniz, bu telefona yönelebilirsiniz arkadaşlar. İkinci elini otuz iki, altmış dört, yüz yirmi sekiz gigabaytı taş çatlasın bin yedi yüz, bin sekiz yüz daha fazla vermeyin. O kadar bir fiyat alabilirsiniz. Yani beş bin altı bin lira telefonların işini görür çok rahat bir şekilde. Tabi aldığınızda bir batarya değişimi yapmanız gerekiyor. Belki de bataryası değişmiş şekilde de bulabilirsiniz ikinci el ama değiştirmediyse bir batarya değişimi yapın. Bunun da videosu var kanalımda. Bataryasında gerçekten ben bile o kadar kabiliyetsiz olmama rağmen ben bile değiştirdim. Siz de çok rahat değiştirebilirsiniz.
Onun harici dediğim gibi on altı gigabayt kesinlikle almıyorsunuz. otuz iki, altmış dört, yüz yirmi sekiz. Ve yani çok rahat sosyal medya, oyun, bütün işlerinizi görür arkadaşlar. bir iki sene daha götürecek, hatta daha fazla da götüreceğini düşünüyorum. Yani iş görür. Daha da güncelleme de alıyor hala. Dediğim gibi bununla alakalı sorular sormak isterseniz, e, videomun altında yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.